Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Biz neleri örerken ne malzemeler ve hangi ipleri kullanıyoruz? Bugün size bunları tanıtacağım. Umarım keyifli bir çekim olur. Hazır mısın Şevval? Hazırız. Yönetmenim de hazırız diyorsa olay başlasın. Evet, çantalar var. Bir sürü aksesuarlar örebileceğiniz, Molly gruplarıyla çalıştığımız bir sürü çalışma olacaktır. Bunları da size her anlatışımızda, her programımızda neyi kullanmışız, ne kadar kullanmışız gibi bilgilerle size faydalı olduğunu düşündüğümüz güzel çekimler yapmak üzere bütün ekip sizler için çalışıyoruz. Evet, metalik ipler. Örümü son derece keyifli ve yaptığınız her çalışmada çok güzel bir sonuç alabileceğiniz güzel metalik çalışmalarımız olacak. Bunlara örnek mi istiyorsunuz? Hemen gösterelim. Hepinizin bilmiş olduğu şu balık sırtı modelini, altına ne isterseniz, hangi iple çalışmak isterseniz, ki genelde penye ipleri tercih ediyoruz böyle çalışmalarda daha tok olsun diyerekten, ama onların üzerine böyle bir atraksiyon yapmak istediğiniz zaman, bir ışıltı katmak istediğiniz zaman bu ipleri kullanabiliyorsunuz. Renklerini kendi iplerinize göre meç edebilirsiniz veya tamamını çantanın bu metalik iplerle örüp değişik tasarımlarda yapabilirsiniz. Saçaklarda da kullandık. Bunlar da çok yakıştı. Sapları da bu şekilde kullandık. Böyle bir küçük minnak çantamız oldu. Küçük detaylar her zaman güzeldir. Hani derler ya, şeytan detayla gizlidir diyerekten. İşte şu anda gördüğünüz gibi böyle bir çalışmayla karşınızdayız. Yine aynı iplerle çalışma yapmış olduğunuz zaman, yine metalik iplerimizi kullandığımızda tamamını metaliklerle kullanabilirsiniz. Tamamında böyle bir çalışma yapabilirsiniz. Aksesuar kullanabilirsiniz, saçaklar yapabilirsiniz. İpi her türlü kullanabiliyorsunuz. Size güzel cevaplar veriyor ve kullanım esnasında hoş bir şıklık yaratıyor ve kullanmakta da çok keyif alacağınız, temizliğine son derece kolay olan güzel çanta. Şöyle aksesuarlarla da süslüyorsunuz. Güzel bir moda bir çantanız oluyor. Detayı çok güzel, hoş. Bunların hepsinin anlatımını yapacağız. Gelelim tekrardan yapabileceğiniz, yine metalik iplerle çalışma yapabileceğiniz, bakın şöyle dilimli çantalar var. Hemen yanlarına istediğiniz saplarla, yakışan sapları tercih edeceğiniz sapları kullanaraktan böyle bir tane büyük, bir tane de böyle küçük versiyonunu yapabilirsiniz. Anne kızı modeli olarak da kullanabileceğiniz hoş bir çalışma. Hafif oluyorlar. Kullanımı son derece keyifli oluyor. Şöyle bir küçük çıt çıt yardımıyla da bunu kapatıyorsunuz. İçini doldurduğunuz zaman çok güzel bir görüntü veriyor. Çaprazda kullanabilirsiniz. Yanda kullanabilirsiniz çantanızı. Bir büyük bir küçük modeliyle de bu şekilde çalışma yapabilirsiniz. İplerimizi böyle bıraktık. Devam ediyoruz. Çok güzel, yumuşacık, peluş peluş böyle çantalar yapmak istiyorsanız tabii ki ne yapıyorsunuz, yine Molly'nin peluş ipleriyle çalışma yapabilirsiniz. Oldukça yumuşak bir dokuya sahip olup güzel metrajı da var. 100 gramdır 100 metredir. Bununla da ister şiş, ister tığ, Bere yapabilirsiniz, boyunluk yapabilirsiniz, yakalarınıza kürk örebilirsiniz, çanta yapabilirsiniz ki çantanın da çeşitleri var. Örnek verelim hemen. Burslu bir çanta yapabilirsiniz. Hemen şöyle şişlerle örebilirsiniz, parça parça örebilirsiniz, ahşap bir bursla çalışabilirsiniz veya gizli bursla çalışabilirsiniz. Olmadığı hiçbir aksesuar kullanmadan sadece şişlerle yapabileceğiniz, örebileceğiniz, aksesuarlarınızla süsleyebileceğiniz çok güzel pofidik pofidik çantalara sahip olabilirsiniz. Beresini çok tavsiye ederim. Çok güzel, kafayı saran ama bir o kadar da sıcacık tutan, sizi mutlu hissettiren eldiven yapabilirsiniz. Kazaklarınızı ördünüz, kol biyelerinizi örebilirsiniz. Ön patlarınızı örebilirsiniz. İp rengi olarak, skalası olarak bayağı güzel renkleri var. Simli ve simsiz olaraktan da iki grupta yapmışlar. Bize her türlü opsiyonu sağlıyor. Oldukça güzel renk grupları var. Bayağı bir renk sayısını şu anda bilmiyorum ama bayağı bir renk skalası var. Ben sadece şimdi gözüme ilişenleri gördüm. Siyahtan vazgeçemem diyenler siyahla çalışabilir. Griden vazgeçemem diyenler hem gri'nin matını hem de simlisini kullanabilirler. Ki anlatımlarımızda çok güzel çantalar ördük o iplerle. Onların da tariflerini yüklüyoruz şimdi. Bu grupla da çok güzel, çok keyifli çalışmalar yapabilirsiniz. Evet, geldik rafya grubumuza. Şıkır şıkır yaza renklerini vuracak bir sürü çalışmaları yapabileceğiniz, örümünün bir o kadar güzel olduğu ve yaptığınız şeyin gerçekten hoşluğunu yaşayabileceğiniz, severek elinizde taşıyabileceğiniz bir sürü çantalar yapabilirsiniz, duvar süsleri yapabilirsiniz, süslemelerinizin arasına koyabilirsiniz veya runnerlar örebilirsiniz, suplalar örebilirsiniz, kenar süslemelerinde ışıltılar kullanabileceğiniz çalışmalar yapabileceğiniz ip grubuyla şu anda bir aradayız. Ben bunlara örnek olarak da tabii ki yapmış olduğumuz yine clutch çantalarımız var. Çok güzel bursların renkleri olduğu için bu topuzlara da uygun çalışmalar yapabilirsiniz. İplerinizi ona göre seçebilirsiniz. Çok rahat, kullanışı çok güzel. Yine dokusu yumuşacık olacaktır. Metraj olaraktan da sizin işinizi görebilecek bir çalışması var. Bunlar 90 metrelik iplerden bahsediyoruz. Çok rengi, dokusu yumuşacık, kadife gibi, hani böyle sert olup sizi zorlayan bir dokuya sahip değil. Aynı zamanda meç edebilirsiniz renklerini. Mesela şöyle bir takım kurabilirsiniz. Böyle bir takımı koydunuz. Arasına hemen şunu koyup renklendirebilirsiniz. Böyle bizim yapmış olduğumuz çalışmalar gibi. Veyahut da direkt bu şekilde kullanabilirsiniz. Sizin Çeken renkleri çok rahat bulabileceğiniz bir gruptan bahsediyorum. Mesela şöyle bir grupta da çalışmayı düşünüyorum. Yeşil tonlarında ve şunu arada kullanaraktan bunun içerisine belki de gümüşü kullanmayı tercih edebilirim. Çünkü çok renkli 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 ve bu renkliyi değil de daha düz bir renkle de çalışma yapabilirim. Zaten şu klasik renklerden dediğim gibi dokusu çok güzel, çok yumuşacık bir dokusu var. Elinizi kesinlikle acıtmayacağından emin olabilirsiniz. Kağıttan ziyade böyle ipeğimsi bir dokuyla çalışıyorsunuz. Tığda kayması çok keyifli, güzel, örümü rahat, mutlu edecektir sizleri. Çantalarınızı örebileceksiniz. Özellikle plaj çantalarında biliyorsunuz bol miktarda ip kullanıyoruz. Metraj olarak da bizi rahatlattı. Güzel bir çalışması oldu. Yaz geliyor. Şimdi yeni yeni modeller örülmeye başlanacak. Hadi bakalım siz neler öreceksiniz? Yeni bir ip grubumuza geçelim mi? Hadi Şevval. Evet. Çok güzel, dolu dolu yine bir ip. Tabii ki Molly'nin ipleri, Marigold Maxi iplerimiz var bunlarda. Bunlarla da neler örebiliyorsunuz? Şimdi kalın kalın panduflar örebiliyorsunuz. Ev botları, onları kullanabiliyorsunuz. TV battaniyelerine çok yakışıyor. Güzel bir sonuç çıkartıyorsunuz. İster tığ, ister şiş. Biz bunlarla şahane Selanik üzerinden kısa, arkasında büyükçe bir kapşonu olan bir hırka ördük. Onu da sizinle paylaşacağım. Ama örerken aldığınız keyif çok güzel, dolgunluğu çok güzel, ipin tüylerinin dökülmemesi çok güzel. Gramaj olaraktan 200 gramlık şu elimdeki 70 metrede uzunluğu var. Çok çabuk ürüyor. 10 numaralı şişle ördük biz bunları. Selanik örgüsü yapmıştık ve kapşonu falan dehşet güzel durdu. Hırka örümünde kullanabilirsiniz. Kabanımsı görüntüler vermek istediğiniz hırka görüntüleri yapabilirsiniz bunlarla. Dediğim gibi hem şişe hem de tığa geliyor. İsterseniz çok güzel bir banyo paspası bile yapabilirsiniz. Her amaca uygun, çok rahat örümü olan, şahane tercih edebileceğiniz bir ip. Far görmüş tavşan ben. Tabii ki ne oldu? Bana söylemeden hemen bastılar yayını, değil mi? Fena yakalandım. Ama yine de olsun. Nı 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 nı. Yapacağım demiştim, yaptım. Geride kalmayacağım yapacaklarımda. Şimdi ne yapıyoruz? Yine çok güzel bir ip grubuylayız. Hemen buradan baş döndüren hareketleri yapmaya devam ediyorum. Çünkü biraz çekimlerde sakin kalamıyorum işin açıkçası. Böyle sakin, havur havur sunuyor gibi değil de gayet güzel sizden biri. Evinizdeyim, ekranınızın başındasınız, beni izliyorsunuz, ben de hemen yanınızdayım. Ne yaptık? Hemen Selim Supra iplerimize geçtik. Selim Supralar örümü son derece rahat. Yapmış olduğunuz her şeyde güzel bir ışıltısı olan bir ip. Şimdi yakından çekerse bize, bakın ipin duruşu bu.
Hemen şöyle göstereyim. Bakın görüyor musunuz? İpin kendisinden bir nüansı var. Ördüğünüz zaman şiir gibi duruyor. Yaptığınız her şeyde tık tık oturuyor. 3 numaralı tığ kullanmayı tercih ediyorum. Özellikle neydi? Supra. <laughs> Suprayı örerken nasıl anlatayım? Kir tutmaması, serdiğiniz zaman çok muntazam durması beni çok hoşnut ediyor. Ördüğümüz her parçada. Parçalı çantalar örüyorsunuz mesela. Geometrik şekiller örüyorsunuz ya. Birleştirdiğiniz zaman zınk deyip kalıp gibi duruyor.
Bizim hayal çantamız. Siyah. Büyük.
Evet. Şu anda bana oradan bir tüyo geldi.
Onun fotoğrafını buraya koyarım.
Onun fotoğrafını oraya koyacağım. Evet, hayal çanta örmüştüm ben. İlkay'la beraber örmüştük. Daha çok İlkay'a ördürmüştüm. Ama ben ördüm. <laughs> Yapacak bir şey yok. Onları kullandık. Gerçekten çok güzel cevap alıyorsunuz. Supralarınızda, runnerlarınızda, motifli çalışmalarınızda, daha çok çanta yapımında kullanabileceğiniz ister tek kat, ister çift kat kullanın ama nasıl kullanırsanız kullanın ip gerçekten kendini gösteriyor. Muhteşem bir duruşu var. O yüzden tavsiye ediyorum bunu da. Bunlar 200 gramlık. Hemen metrajını söylüyorum. 200 metresi var. Şahane. Deneyin. Mutlaka deneyin ve bizimle de paylaşın lütfen. Yaza damgasını vuracak çantalarını örebileceğiniz çok güzel kağıt ipler de var burada gördüğünüz gibi. Şöyle match edebileceğiniz gruplar var. Bakın şöyle fikir olsun. Yine bunları da diğer kağıt iplerle match edebilirsiniz. Hatta şunun kombinini hayal eder gibiyim. Siyah bir kağıt iplikle bunu yaptığınız zaman son derece asil bir görüntüsü olacak. Tekrardan bir match daha şurada gözüme ilişti. Her şeyle kombine yapabileceğiniz, ebrulisinden tutun düz renklerine kadar, kalınlarından tutun incelerine kadar ve simlisine kadar bir sürü kağıt iplerle yapacağınız çalışmalar var. Buradan tekrar geçtiğimiz zaman şahane bir yumuşak dokusu olan yine kadifeleri var. Marigold adıyla çıktı. Molly'nin yapmış olduğu bir çalışma daha. Denendi, test edildi. Yüzlerce kadınla bunu ördüğümüzde herkes çok memnun kaldı. Boyunluklar örüldü, bereler, atkılar örüldü. O yüzden test edildi. Örgü grupları tarafından test edildi. Biz çok güvendik. Renk skalası oldukça fazla ki burada daha henüz çok fazla rengini getirmedim. Ama var. Rahatlıkla renklerini bulabilirsiniz. Her yerde Molly'yi bulabilirsiniz. Yine polyester makrome PP Cord grubu var. Bu da oldukça rahat bir örümü olan. Evet. Runner'larda ben bununla mesela şapka da ördüm. Şahane oluyor. Şapkası da var.
Çanta örümünde kullanabiliyorsunuz, runner'larda kullanabiliyorsunuz, suplalar örebiliyorsunuz. Çantayı söylemiş miydim? Yani o kadar çok şey yapabiliyorsunuz ki aklınıza gelmiyor. İpi alıyorsunuz, zaten ip size söylüyor. Renk grubu güzel, yine devam ediyor ve burada bir grubu daha var. Hemen ribon. Ribon ipleri de geldi. Ribonlarla biliyorsunuz bu üstten atmalı örneklerde çok güzel duruyor. Düşüşleri çok hoş duruyor. Bunlarla da çalışma yapabilirsiniz. Şöyle hemen ufacık bir renk skalası bende şu anda ama bir sürü rengi şu anda burada olmayan bir sürü rengi var ki daha küçük grubu da burada. Gramaj olarak daha küçük bir grubu burada. Tarama makromeler. Hemen bunları da görün. Bunlarla da yaptığınız duvar süsü çalışmalarda bebekleriniz oluyor. Küçücük küçücük anahtarlıklar yapıyorsunuz. Evlenirken veya nişan törenlerinizde yapmış olduğunuz hediyelik bütün çalışmaları bunlarla yapabilirsiniz. Yine ürün olaraktan bayağı güzel renk skalası var. Aradığınızı bulabiliyorsunuz. En sevdiklerimden bir tanesi. Çantaları örebiliyorsunuz ama bundan şu anda bize muhteşem bir bluz geliyor. Bluz da demeyelim, oldukça spor. Onun da yayına sokacağız. Örülmüş olan ve yakalı çok güzel bir çalışması geliyor. Gördüğünüz zaman biz bunun toprak rengiyle çalıştık. Krem rengi gibi. Ama her rengiyle o bluzu örmek isteyeceksiniz. Yani onu Şevval bence sen de isteyeceksin gibi geliyor bana. Ay çok güzel diyecek Şevval. Mini minnacık, yumuşacık diyecek Şevval'in konuşması böyle. Böyle şeyleri görünce Şevval kendinden geçiyor. Şu an ekran karşısında bana cevap veremiyor ya. Şu an onu oynuyorum resmen. Ama bu ip muhteşem güzel. Yine çanta ürünlerinde kullanabiliyorsunuz bunu da. Bebeklerinize kullanabilirsiniz. İnanılmaz yumuşak, inanılmaz güzel. Flower adı. Şöyle ebrulerini de gösterelim Şevval'cim. Çok tatlı. Yani gerçekten örerken bakın ben şu renge de bayıldım yalnız ha. Baksana bunu. Aman. Bakınız. Mesela buna ne demiş? 4-4,5 numaralı şiş demiş. 4-4,5 numaralı tığ demiş. Şöyle göstereyim hemen. 100 gram 95 metrelik bir uzunluğu var. Batik. Bu batiklerle de aklınıza gelebilen. Mesela yazın. Hemen maya üstüne bir şeyler örebilirsiniz. Çünkü terletmeyecek. Böyle hafifçe bir şey. Bol salaş örgülerde özellikle çok güzel cevaplar alabileceğiniz bir ip çeşidi de bunlar. Günün sonunda ne yapıyoruz? Biz bugün neleri anlattık? Molly ile yaptığımız çalışmaları sizlere gösterdik. Onlarla yapabileceğiniz alternatif çalışmaları anlattık. Az buçuk Şevval'e sataştık. En çok da onu çok sevdim. O ipi aldığı zaman ay Şükran Hanım bu çok güzel. Elleri de böyle kibar kibar böyle yapıyor falan. Şu an kıvranıyor ekranın arkasında beni anlatma diye ama anlatmadan duramayacağım.
Gerçekten çok keyifli, çok güzel çalışmalara imza atacaksınız. Bizimle örmeye devam edin. Biz böyle turlar düzenliyoruz. Şehir şehir sizlerle birlikte çalışmalar yapıyoruz. Molly'yi arayın ve bulun. İnanılmaz keyfi hep birlikte yaşayalım. Abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Bizimle bizde kalmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.